Serinin devamını yapıyoruz. Bacakları yine deminki gibi kocaman aç. Sol elini tam ortaya gelecek şekilde, tam yüzünün altına gelecek şekilde parmakları açarak yere koy. Nefes al, sağ kolu yukarı kaldır ve uza. Buradayken uza. Birisi sağ elinden tuttu ve seni tavana doğru çekiyor. Eğer hareketi düzgün yaparsanız sol iç bacağınızın çektiğini hissetmeniz lazım. Uza, uza, uza. Ayaklar birbirine paralel hale kalmaya devam etsin. Ve diğer tarafı yapalım. Nefes al, sola doğru bu sefer açıl. Bu sefer sağ iç bacak çekiyor olmalı. Uza, uza, uza. Devam et. Tekrar diğer tarafı yapacağız. Bu sefer eğer yapabilirsen sol kalçanı tutmaya çalış. Eğer bu senin için çok zorsa sağ elin tekrar yukarıda kalsın. Eğer kalçanı tuttuysan sağa doğru gövdeni aç ve başını tavana doğru çevir. Uzamaya devam et. Omuzun el bileğine geçmesin veya arkada olmasın. İyice çevir gövdeyi tavana doğru. Haydi diğer tarafı da yapalım. Bu sefer gövde sağa doğru, pardon sola doğru ve yukarı doğru açılıyor. Ortaya gel, iki avucunda yerde. Dizleri kır. İşaret parmağı ve üçüncü parmağınla ayak baş parmağını tut. Dizlerim hala kırık. Nefes al, nefes verirken hem başını aşağıya düşür hem de bak bakalım dizlerini düzleştirebiliyor musun? Eğer hiçbir sorun yoksa, bu senin için çok zorsa baldırlardan da tutabilirsin. Hiç sorun değil. Buraya geldiysen ve biraz daha derinleşmek istersen dirsekleri yanlara doğru kır. Biraz daha başının tepesini yere doğru getir. Dizleri geriye doğru ittirmeye devam et.
Güç alabilirsin. Çekiyorsun ya ayak baş parmağını. Biraz daha güç alıp kendini yere doğru yaklaştırabilirsin. Ellerin belinde, dirsekler arkada birbirine paralel. Nefes alarak düz bir omurgayla yukarı kalk. Ve metimizin başına geçelim. Kamerayı biraz daha düzelteyim ben. Evet. Metimizin başındayız. Ayak baş parmakları bitişik olsun. Karın içeride, kalçayı düşür. Avuç içleri karşıya baksın. Sen de karşıya bak. Nefes al, derin e, uzatmaya başla. Nefesleri pardon. Burundan al ve burundan ver uzatarak. Tekrar nefes al. Kolları yukarı doğru kaldır. Nefes verirken düz bir omurgayla katlan. Havuza dalar gibi ve burada ortada kal. Yani gövde yere paralel, ayak tabanları iyice bassın. Yine hamstringlerde hissediyor olman lazım. Böyle bir uçan uçağın kanatları gibi kollar iki tarafa uzamaya çalışıyor. Ve başının tepesiyle biraz ileri doğru uzamaya çalış. Yani yine omurların arasını açmaya çalışıyoruz. Nefes al yukarı, kolları kaldır, birleştir ve gövdeye paralel bir şekilde getir. Birkaç kez daha yapacağız. Avuç içleri karşıya baksın. Nefes al, kollarla yukarı uzan. Nefes ver, düz bir omurgayla yarı yolda kal. Ve burada birazcık dengenle oynayabilirsin. Öne doğru dengeni ver. Yani ayak parmaklarına bütün dengeni ver. Sanki öne düşecekmişsin gibi. Yine arka bacaklarda hissetmemiz lazım. Ve bu sefer geriye doğru bütün ağırlığını ver topuklarına. Tekrar öne. Bir saniye, benim kameramda bir sorun oldu. Katlanabiliriz öne doğru. Evet. Orada kal.
Pardon. Evet, benim kamerada bir sorun oldu. Kendimi göremiyorum ama sorun değil. Evet, katlandık. Ellerin ayaklarına paralel bir şekilde yerde olsun. Ellerinin ucuyla da yerde olabilirsin. Hiç sorun değil. Başını iyice düşür. Şimdi ellerin dizlerinin altında ve sırtını düzleştiriyorsun. Karın içeride, başının tepesi ileri doğru uzasın. Omuzlar kulaklardan uzak ve tekrar katlan. Bir kez daha yarı yol, nefes al, uza. Nefes ver, katlan. Nefes al, uza. Nefes ver, katlan. İki kez daha yapacağız. Nefes al, uza. Nefes ver, katlan. Ve sonuncusunu yapıyoruz. Ve katlan. Güzel. Sağ ayağı geriye doğru at. Sağ diz yerde. Eller parmakların üzerinde. Şimdi gövdeyi doğrult. Sağ dirsek sol dizin dışında, ellerini de namaste pozisyonuna getir, tam kalbin önüne. Güzel. Harika. Eğer denemek istersen sağ dizi yerden kaldırabilirsin. Nefes alıp vermeyi unutma. Tekrar eller yerde. Aşağı bakan köpeğe geç. Bir nefes. İki nefes. Bu sefer sağ ayak önde, iki elin ortasında. Sol diz yerde. Aynı şeyi diğer tarafta yapıyoruz. Sol dirseğim sağ dizin dışında. Eller tam kalbin ortasında. Gövdeyi sağa doğru çevir. Ve eğer denemek istersen sol dizi yerden kaldırabilirsin.
Tekrar eller yerde. Hemen aşağı bakan köpeğe geç. Bir nefes. İki nefes. Bir kez daha. Sol ayak önde, iki elin ortasında. Sağ diz yerde. Demin nasıl yapmıştık? Şu şekilde yapmıştık değil mi? Yine aynı pozisyona gelelim. Güzel. Sağ avucumuz yerde. Yani kolum sol bacağımın dışında. Aynı deminki gibi. Şöyleydik. Sadece sağ elimi yere koyuyorum. Güzel. Sol el belinde olabilir. Burada kal. Ve eğer kendini hazır hissediyorsan sağ dizi yerden kaldır ve sol kolu yukarı doğru gönder. Tekrar sağ diz yerde. Sağ elinin yerini değiştir. Aşağı bakan köpeğe geç. Birkaç nefes kal. Bu sefer sağ ayak önde, iki elinin ortasında. Sol diz yerde. Aynı şekilde demin nasıl yapmıştık? Elleri dua pozisyonuna getirdik. Sol dirsek sağ dizin dışındayım. Aynı şekilde yerleş. Tek yapacağım şey buradayken sol elimi indirmek ve sol avucunu yere bastırmak. Eğer hazırsan, denemek istersen sağ elin belinde, nefes al, sol dizi kaldır. Ve eğer yine denemek istersen sağ kol yukarıda. Tekrar iki el yerde. Aşağı bakan köpeğe geç. Bir nefes, iki nefes, üç nefes. Tekrar plank'e gel. Burada kal. Dizleri yere koy. Ve çocuk duruşuna geç. Alın yerde. Kollarını sırtında birleştir. Ve yere düşür.
Avuç içleri omuzların altında yere bastır. Nefes alarak doğrul. Eller dizlerin üzerinde. Derin bir nefes al. Yavaşça ver. Tekrar derin bir nefes al. Yavaşça ver. Buradayken bir denge nefesi yapalım. Sağ burun deliğimizi kapatıyoruz baş parmakla. Baş parmakla yüzük parmağını kullanacağız. Sol taraftan, sol burun delikten nefesini ver. Sol burun delikten nefesini al. Sol burun deliğini yüzük parmağınla kapat, sağdan ver. Sağdan al. Sağ kapat, soldan ver. Soldan al. Solu kapat, sağdan ver. Sağdan al. Sağ kapat, soldan ver. Son turu yapıyoruz. Soldan al. Sağdan ver. Sağdan al. Sağ kapat, soldan ver. Ellerini indir, gözlerini kapat. Ve yavaş yavaş sırt üstü yatmaya başlayalım. Dizlerini kendine doğru çek. Başın yerde. Ayak tabanların yerde. Kollarını T şeklinde aç, dizlerini sola yatır. Başın sağa baksın. Tam tersini yapalım. Dizler sağa yatsın. Başın da sola baksın.
Dizlerini ortaya getir ve şavasana için yatabilirsin. Üzerinize bir şey örtmek isterseniz örtün lütfen. Bacaklar kalça aralığından biraz daha fazla ayrık. Kollar bedene paralel ama bedene yapışık değil. Koltuk altlarına hava girsin. Güzel. Gözlerinizi kapatabilirsiniz. <coughs> Ve bak bakalım içindeki oluşumları gözlemle. Bedenimiz bayağı bir çalıştı, terlemiş olabilirsin. Fark et, her hücrenin prana enerjisine, yani hayat enerjisi diyoruz biz. Sadece oksijen değil, hayat, canlılık, doğada ne varsa içimize çekiyoruz. Onu fark et. Ve prana enerjisini içimize çektikçe bütün hücrelerimiz aslında böyle farklı bir titreşime giriyor. Bunu çok fazla anlamlandıramasak da hissetmemiz mümkün. Bir şeyler sanki yerli yerine oturuyor gibi. Sadece bunu fark et. Zihinle beden nihayet aynı düzleme geliyor. İkisi de sakin, ikisi de teslimiyetçi, ikisi de rahat. Tekrar burundan derin bir nefes al. Ve yine burundan ver. Birkaç dakika bu şekilde sükunette kalalım lütfen.
Ve sen dinlenirken ben mantraların mantrası Gayatri Mantra'yı söyleyeceğim. Hindu dininde bu mantranın çok çok üstün güçleri olduğu söylenir. O yüzden mantraların mantrası deniyor. Özellikle koruma gücünün olduğu söylenir. Ve aydınlanma. Çünkü nihai amacımız bütün bu dünyevi sıkıntılardan, sıkıntı olarak gördüğümüz şeylerden kurtulmak. Aslında ruhun bir olduğunu ve hiçbir şeyden etkilenmeyeceğini anlamak. Bazen bütün bir ömür alıyor bunu anlamak. Bazen ömrümüz bunu fark etmeden geçiyor. Gayatri Mantra farkındalığı arttıran bir mantra. Sadece gözlerini kapat ve kalbinin pembe bir kuarts olduğunu düşün. Kalbinin etrafında, o pembe kuartsın etrafında yeşil yapraklar olsun ve o yapraklar yavaş yavaş açılsın. Kalbini de açsın. Güvenli bir yer burası. Gayatri Mantra'yı almaya hazırlansın kalbin.
Om Bhur Bhurvah Svaha Tatsaviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Nah Prachodayat. Om Bhur Bhurvah Svaha Tatsaviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Nah Prachodayat. Om Bhur Bhurvah Svaha Tatsaviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Nah Prachodayat. Om. Om. Pembe kuarts kalbimizin etrafındaki yeşil yaprakları tekrar teker teker o pembe kuartsın üzerine kapatalım. Kalbimiz Gayatri Mantra'yı aldı. Ve bu bir şifadır. Şifa mantrasıdır. Aydınlanma mantrasıdır. Bedeninde, zihninde en yüksek etkiye sahip olması için niyette bulun.
Nefeslerini fark et. Biraz nefesleri derinleştirelim. Burundan uzatarak al nefesini ve burundan yine uzatarak ver. Yavaş yavaş ayak parmaklarını kıpırda. Yavaş yavaş el parmaklarını kıpırda. Dizlerine, göğsüne doğru çek ve sarıl dizlerine, başın yerde kalsın. Gövdeyi tamamen sağa düşür ve sağ kolunu başının altına yastık yap. Cenin pozisyonunda sağ tarafına yat. Sol avuç içi yerde bastırarak doğrul, başın en son kalksın ve mümkünse gözlerin kapalı kalsın. Eğer yanında bir yükselti varsa üzerine otur, bir minder olabilir veya blok. Avuç içleri kalbinin önünde, baş parmaklar kalbe değsin. Başını hafifçe öne doğru eğebilirsin. Eğer bir niyette bulunduysan niyetini tekrar anımsa. Bana emeği geçen tüm hocalarıma ve pratiğinizi benimle paylaştığınız için sizlere teşekkür ederim. Namaste, öne doğru eğilerek kapatıyoruz dersimizi. Çok teşekkür ederim. Namaste.